Abin geldi mi?
Hoş geldin, buyur. Abim neredeyse gelir, ben de ateş yakıp yemeği hazırlayacaktım. Girsene. Kahve içer misin?
Sağ ol, istemem.
Halini biliyorum ama elimden de hiçbir şey gelmiyor. Çaresi sabır, çaresi zaman.
Seninle konuşacaklarım var.
Nedir?
Şimdi gecikme, mangalı yak, eti pişir, sonra konuşuruz. Hadi durma.
Çorbamız da var, bir de yaprak dolmamız. Niçin dalgınsın, ne düşünüyorsun?
Evimizi. Evlenmiş olsaydık, her gecemiz böyle geçecekti.
Daha güzel günlerimiz, gecelerimiz olacak.
Olmayacak.
Evlenmek, yuva kurmak benim hakkım değil artık.
Niçin? Neden?
Yarın diye bir günüm yok benim. Kalmadı. Seni de kendimle sürükleyemem. Bile bile ziyan edemem.
Razıyım, her şeye razıyım. Çocukluğumdan beri seni sevdim, ayrılamam senden.
Çok düşündüm sana gelmeden. Ufacık bir ümidim olsa söylemezdim. Kararımdan dönecek olsam söylemezdim.
Söyle, nedir bizi ayıran?
Sorması da, anlatması da faydasız. Ayrılmaktan başka çaremiz yok.
Nişanlısının sebepsiz bıraktığı bir kız dile düşer. Herkes bir türlü konuşur, çamurluk kara sürer.
Senin için hiç kimse konuşamaz. Namusuna kimse leke süremez. Mutlu olmak senin hakkın. Hayatında ben bile olmasam.
Sen olmayınca yaşamak artık haramdır bana. Abim geldi.
Oh, hoş geldin. Sabah geldin. Ben de sizlere uğradım demin. Anacığının dayının ellerini öptüm. Ecir sabır diledim. Seni sordum.
Sağ ol.
Sizler oturun, ben etleri koyup geliyorum.
Ne oldu anlayamadım. Uğursuzluk çöktü mahallemize, tövbe tövbe. Bugün de Binali'yi öldürmüşler.
Niçin?
Kimseler bilmiyor. Kimin vurduğu da belli değilmiş. Her biri habersiz bir tarafa dağıldı zaten. Şehmuz Ardiye'yi bırakmış, yok ortalarda.
Beşir'le ortak iş yapacaktınız, kaldı mı?
Yo, dışarı gidiyor yarın, mal getirmeye.
Ne tarafa?
Güneye doğru inecek. Mezbahada bir adamı varmış. Yarın sabah para alacakmış ondan. Sonra da bana gelecek, bir miktar da ben vereceğim.
Merhaba. Merhaba. Hasan geldi mi? Gelmedi efendim.